Merhaba.
Kentsel dönüşümle ilgili şu an hangi sorunlarınız var mevcut?
Kentsel dönüşümle alakalı bizim birçok sorunlarımız var. Biz 12 ay oldu, binalarımız yıkıldı. Binalar yıkıldıktan sonra bize söylenen 7-8 ay içerisinde bu binalara başlanacak. Araya da seçim girdi. Seçimden sonraki yönetimdeki arkadaşlar da bundan önceki belediye ile alakalı sorunlar olduğunu söylendi. Bu sorunların giderilmesi gerektiğini söylediler bize. Biz birçok kez gittik, görüştük. Müteahhitler olarak ben yönetimdeyim. Bizim müteahhit arkadaşlar gittiler. Belediye başkanlığıyla görüştüler. Oradaki yetkili arkadaşlarla görüştüler. En kısa zamanda bu işlerin hallolacağını söylemişler. Ama 12 ay oldu. İnsanlarımız mağdur şu anda. Maalesef 25-30 bin liranın olduğu Tuzla'da kiraların yüksek olduğu bir yerde biz artık şey yapamıyoruz. Yani hem üniversitede çocuk okutuyoruz hem kira veriyoruz. Bu işin üstesinden gelemiyoruz. Artık ağır gelmeye başladı. Bir an evvel bu kentsel dönüşümün başlamasını talep ediyoruz. Belediye başkanımızdan rica ediyoruz. Bu işleri bir an evvel çözmesi gerekiyor.